Merhaba arkadaşlar, ben Temiz Oyun'dan Yunus Emre. Bugün sizlerle Skywars açacağız. Yanımda Uğur var, hoş geldin Uğur.
Hoş bulduk, merhaba abi.
Abi tek zırh çıktı bana. Kılıç var mı?
Kılıç bir tane var bende sadece.
Aa, şey falan varsa versene.
Ha?
Kazma.
Ne?
Kazma falan varsa al şunu, zırh al.
Aynen, elmas kazma var, al.
Al şu zırhını. Tamam.
Şimdi buradan ortaya, evet.
Aynen.
Yeterse blok.
Orta bize çok ters ya. Gel şuradan gitseydik. Dur ben gideyim.
Yaptım bile ben diyorum.
Tamam. Evet, gidelim ortaya. O adam alabilir.
Blok bakına gel.
Çok güzel blok bug'ı oldu. Alın alın alın, geliyorum.
Gelemem, alamam ben, alamam alamam alamam. Ha, yarım kalbi var herhalde onun ha. Of, al abi, al al al. Chestleri sömür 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 sömür.
Adam geldi. Hay anan.
Aha, aldım.
Adamsın, kaç. Proyuz ya. Proluk başa bela. Lan ne vuruyorsun? Dur, adam şurada. Ay, adam geldi, adam geldi.
Blok bak.
Hacker. Hacker.
Hackerlara karşı direniş savaşı başlatıyoruz abi. Evet abi.
Adamsın. Gel orta bize verin bize.
Abi bir daha geldi, bir kişi daha geldi abi, onu yedim abi.
Adam geldi. Abi ne proyuz ya.
Al. O iki.
At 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 Yusuf. Evet, bir tane daha gelen yok mu? Hadi, korktular ya.
Gördüler abi benim gibi pro'yu burada. Kaçın.
Aynen.
Kılıç atayım mı kılıcın yoksa varmış.
Yok, kılıcım var.
Dur şuraya çöpleri boşaltak. Of, yayımı attım lan.
Okla yay varsa versene bana.
Vallahi bir tane yay var, bir de ok, 10 tane ok var. Oh yeah, get out the way. Of.
Gel çeliklik.
Bas bana iksir bas.
Hız iksir alacak mısın?
Varsa bas hız iksiri bana.
Aa, kayboldu. Ana. Adam ay korktu ondan.
Var mı hız iksiri?
Bitti.
Tamam.
Bir tane var. Bence gitme.
Sen de Utku gibi hız iksiri yerine bir de zehir basma.
Ne, Utku'dan bas.
Hız iksiri yerine bana zehir bastırıyorlar.
Yemeğin var mı?
Yemeğim yok.
Aa, ben ne zaman öldüm?
64 tane okum var.
Ben öldüm lan.
Ne oldu sana?
Düştüm aşağı. Bak iki kişi kazıyorlar altlarına mallar.
Ya 64 tane okum var. Sen nerede öldün? Ne aşağı düştün. Onlara gitsem alırlar beni.
Adamlar aşağıda vallahi bir okuna bakarlar ha. Düştü düşecekler mallar.
Okum yok. İkisini alamayabilirim.
Aa, malın biri düştü.
Ha, geri zekalı. Önümde bir kişi var ha, onu alırım ben rahat. İki kişi ama. Önümde kaç kişi var?
<laughs> Önündeki iki kişi. Dikkat et ha. Biri full set biri.
Gideyim mi? He he.
Koruma bir pantolonu eksik sadece.
Gidiyorum ben.
Vallahi gitme ya sağ, diğer ya, öbür adadakine git, arkandaki adada.
Arkamda mı? O nerede?
Sağ tarafındaki. Aha, chestler sende.
Chest.
Bütün chestler sende, aç.
Abi koruma çıktı bana. TNT çıktı.
Korumalara giy öncelik hadi.
La ya yok mu ya ya? Bir tek ya yok.
Ama 5 dakika kaldı. Ejderha gelecek. Dur Utku'yu konuşmaya ekleyeyim mi?
Dur dur şu video bitsin.
Dur, çağrıya kişi ekle. Utku TR. Martens Canı.
Can.
Yani.
Ya gitsem mi ki? Aslında TNT ile patlatsam mı?
Kafana göre.
Teki nerede onların?
Arıyorum arıyorum, Utku geliyor.
Yok yok, hani biri aşağı düştü ya, teki nerede?
Vallahi onu dur bakarım şimdi. Utuk TR hoş geldin abi, videodayız şu an. Teki bir kişi karşındaki adada kırıyor yeri.
Karşında mı?
Aynen aynen, bu üçlü ada vardı ya. Ama karşında karşında aynen. Kırıyor mal, adayı kırıyor. Gittin öldürürsün. Ada diye bir şey bırakmadı.
Nerede şu an, aşağıda mı?
Sağında sağında sağında. Sağındaki adada aynen aynen orada.
Gördüm.
Tamam zıpla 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 korkma.
Nerede?
Aha adam geliyor geliyor yok çıkmıyor. Abi her tarafını kapattı namussuz.
O
Sen altını kasacak.
TNT döşeyim mi?
TNT'yi döşe patlat hemen. Patlat istekli. Kaç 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 kaç. Aha düştü düştü.
Ben düşmedim.
Aha diğer iki kişi ortada, iki kişi ortada.
Afetler bende. Ortada mı?
Aynen.
Dur, Golden Apple'ım nerede benim ya?
Ye Golden Apple'ın hemen ortaya.
Golden Apple yok. Dur Ender. Ender Pearl atıp alsam?
Atla Ender Pearl ortaya. Ha güzel at.
Alabilirler.
Alırsın alırsın hemen. Malın biri AFK herhalde.
Dur tamam.
Of of alamazsan var ya git oyunu bırak. İkisi geldi, alırsın alırsın alırsın. Alırsın alırsın. Helal.
GG.
Bir kalbim.
GG 1,5 kalp. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Like patlaması gelsin arkadaşlar. Uğur'un kanalında açıklama kısmına atacağım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye.